Bugünkü konumuz gelirinin %80'i ile yatırım yapmak. Bu tarzda bir hayat yaşamak nasıl bir şey? Neler hissediyorum, neler yapıyorum, nasıl yapıyorum? Sizlere bunları anlatacağım. Umarım sesimi güzel bir şekilde alabiliyorsunuzdur. İki mikrofonla birden çekiyorum ama bakacağız. Şimdi her şeyden önce söylemek istediğim bir şey var. O da şu ki bunun öncesinde bir hazırlığı vesaire yok. Yani böyle iç dökümü gibi bir video olacak bu. Eğer kalbinizi kıracak bir şey söylersem lütfen kusura bakmayın. Şimdiden bunun için özür diliyorum. Onun dışında kendimi yanlış ifade edeceğimi çok zannetmiyorum. Ancak karşı taraf tarafından yanlış anlaşılabilecek bir şeyler söyleyebilirim. Zaten benim niyetimi bilenler bu videoyu izleyeceklerdir diye tahmin ediyorum. En azından büyük bir çoğunluğunuz benim niyetimi bilen, Instagram'dan beni takip eden insanlar olacaktır. O yüzden lütfen olabildiğince fayda sağlamaya çalışın. Bir şeyler öğrenmeye çalışın. Tecrübelerimden, bilgimden faydalanmaya çalışın. Doğru yanlış bilemem. Bildiklerim doğru diye bir şey demiyorum. Tecrübemi olabildiğince aktarmaya çalışacağım. Bu şekilde. Evet, şimdi şunu söylemeliyim ki <clears throat> gelirimin %80'ine yakını, hatta bazen daha fazlasını yatırıma harcıyorum. Bu hayat nasıl bir hayat? Şunu söyleyeceğim. Siz bunu yapamayabilirsiniz. Yani gelirinin %80'ini <laughs> yatırım yapmak gerçekten zor bir şey. Bu ne zaman zor bir şey? Ortalama bir ücret alıyorsanız, aylık maaşınız varsa bu sizin için zor olacaktır. Çünkü Türkiye şartlarında hani ortalama bir hayat yaşamak için kazanmanız gereken aylık para yaklaşık 5-6 bin lira. Hatta ben bunu 8 bin liraya yakın olarak değerlendiriyorum ama hadi 5-6 bin liraya düşürelim. Maalesef açlık sınırı, yoksulluk sınırı ortada olmasına rağmen alınan asgari ücret ciddi anlamda düşük buna kıyasla. Zaten hani siz de biliyorsunuz, insanlar aylık kiralarını, faturalarını vesaire <laughs> ödedikten sonra çok fazla geriye bir şey kalmayabiliyor. Toplumun geneli için söylüyorum bunu. Yani maalesef asgari ücret dediğimiz şey aslında vasıfsız bir işçinin, hiçbir şey bilmeyen bir işçinin alması gereken aylık maaşken ülkemizde hani asgari ücret alıyorsan iyi bir maaş alıyorsundur gibi bir noktaya gelmiş durumda. Öyle bir algı var yani. Bu sıkıntılı bir durum elbette, ancak şartlar bu şekilde. O yüzden asgari ücret ya da Bir tık üstü 3000-4000 lira maaş alan birisinin gelirinin %80'i ile yatırım yapmasını beklemek zaten çok anlamsız olur. Ama şunu muhakkak yapmalısınız bence. Geliriniz ne olursa olsun bir kısmıyla yatırım yapmalısınız. Eğer bu yatırımı yapmazsanız, hani hatırlar mısınız daha öncelerinde şöyle bir şey söylemiştim. Mesela 3000-4000 lira maaş alıyorsunuz ve bu işten memnun değilsiniz. Ne yapmanız lazım? Farklı bir şeyler yapmanız lazım, değil mi? Bunu yapabilmek için bir sermayeye sahip olmalısınız. Peki bu sermayeye nasıl sahip olacaksınız? Yani zaten kıt kanaat geçinen birisiyseniz eğer sermaye oluşturacak bir durumunuz yok. O yüzden bir şekilde ufak da olsa kenara biriktirin. İşte ne bileyim bir yerlere yatırım yapın. Bu parayı artıracak bir yerlere yatırım yapın. Paranızı Türk lirası olarak tutmayın ki en azından kenara attığınız para gün geçtikçe değer kaybetmiş olmasın vesaire vesaire. Küçümsemeyin arkadaşlar. Gerçekten küçümsemeyin. Bakın yani her ay kenara 100 lira 200 lira atıyor olsanız bile, kenara atmaktan kastım bu arada yatırım yapmaktan bahsediyorum. 100 lira 200 lira yatırım yapsanız bile bu sizin için uzun vadede gerçekten faydalı bir şey olacaktır. Yani o parayı, yani 100 lira zaten bir dışarıdan yemek yesen zaten bu para gidecek, değil mi? Ama işte böyle düşünmeyin. Yani küçümsemeyin. Herkes kendi durumuna göre yatırım yapar zaten. Yani siz eğer 2000-3000 lira maaş alıyorsanız yani 200-300 lira zaten sizin kazancınızın %10'u demek. Bu parayı çok kolay bir şekilde harcayabilirsiniz, evet. Ama kenara atarak da uzun vadede güzel bir getiri, güzel bir kazanç sağlayabilirsiniz. Bunu özellikle hani örnek veriyorum, temettü veren bir hisseye yatırım yapmanızdan bahsetmiş olayım. Hadi onun üzerinden bir örnek vermiş olalım. Yani bu getiri sizin için ciddi bir getiri olacak aynı zamanda. Çünkü hani %10 dediğimiz şey 200-300 lira küçümsüyoruz ama yani küçümsüyor olabilirsiniz. Ben küçümsemiyorum şahsen. Ama 100-200 lira bir yerden ek gelir üretmek de zor bir şey değil baktığımız zaman. Durum böyle olunca yani ek gelir olarak maaşınızın, aylık maaşınızın %10'u, %20'si kadarı sizin cebinize ek gelir olarak giriyorsa bu sefer de ciddi bir para olmuş oluyor sizin için. Onun dışında şöyle kendi hayatımdan örnek vermeye başlayayım artık yavaş yavaş. Umarım sesimi alabiliyorsunuzdur güzel bir şekilde, arkadan çok fazla ses gelebiliyor ama şöyle söyleyeceğim. Ortalama bir maaş alan ya da ortalama bir para kazanan, işte 7.000 10.000 lira arasında bir para kazanan birisi, genelde hayatlarımız şöyle, sistem şu şekilde kurulmuş. Ne kazanıyorsanız kazanın her zaman daha fazlasını istiyorsunuz. Yani örnek veriyorum, ben 3 sene öncesinde, 3-3,5 sene öncesinde babamdan haftalık harçlık alan, 50 lira 100 lira neyse harçlık alan bir öğrenciydim. Ona göre bir hayat yaşıyordum. 3 sene sonra şu anda çok daha başka bir hayat yaşıyorum. O zamanlar halimden aynı derecede memnun değildim. Yani arada dağlar kadar fark yok aslında memnuniyetsizlik açısından. Şöyle bir şey var. Şimdi siz elinizde örnek veriyorum 10.000 lira varsa aylık 10.000 lira kazanıyorsanız 12.000 liralık yaşamak istiyorsunuz. Önceden ya bir araba olsun ayağımızı yerden kessin derken sonrasında ya işte şu özelliği de olsun, koltuğunda masaj da olsun, ısıtma da olsun diyorsunuz mesela. Belli bir süre sonra örnek veriyorum işte 100.000 oldu, bu 200.000 oldu kazancınız. Bu sefer de şunu söylemeye başlarsınız. Ya işte şöyle bir marka olsun, bir işte restorana gittiğimizde şeklimiz olsun falan diye düşünüyorsunuz. Yani düşünüyoruz maalesef. Sistem bu şekilde kurulmuş. Yani şöyle mesela işte telefon. Herkes elindeki telefon en iyisi olsun diye uğraşıyor. Ya bu hep aynı örnekler ama böyle yani burada yalan yok. Şimdi yani bir genç özellikle hani üniversiteden mezun olmuş bir genç de olsa istediği şey şu oluyor. Elimizdeki telefon en iyisi olsun. iPhone yeni telefon çıkartmış, onu alalım. Eğer siz bu şekilde düşünürseniz <laughs> yatırım yapamazsınız. Yani yatırım yapamazsanız bu hayat bu şekilde devam eder. O yüzden gereksiz harcama yapmak yerine, bakın benim telefonum en iyilerinden bir tanesi. 12 Pro mu ne? 12 Pro Max mi? Öyle bir şey işte. 3 tane kamerası olan telefonlardan bir tanesi. Pardon 11. 11'li bir şey neyse işte. Adını bile bilmiyorum. Ben bunu aldım. Neden aldım? Telefonum daha hızlı olsun. Sürekli telefonumdan iş yapıyorum vesaire vesaire. Ben bunu alabilecek güce sahibim. İşte gelirimin yüzde belki biriyle aldım. Aylık gelirimin %1'iyle 2'siyle aldım ben bunu. Ama eğer bu arada 4 yıldır da yani bu telefonu alana kadar da yaklaşık 4 yıldır iPhone 7 Plus'ı kullanıyordum. Onun adını biliyorum uzun süre olduğu için. Şimdi <coughs> eğer ben şunu yapacak olsaydım, işte örnek veriyorum ayda 5000 10.000 kazanıyorum. Aldığım telefon işte 12.000 lira civarındaydı. Eğer ben bu telefonu almak için borçlansaydım, taksit yaptırsaydım, yani herhangi bir şekilde bu telefonu almak benim için mantıklı değil, değil mi? Çünkü yani bir aylık kazancından daha fazla bir ücret karşılığında bir tane telefon almak ne kadar mantıksız aslında, değil mi? Yani böyle konuşunca hepimize mantıksız geliyor zaten. Ama Nefsimize hakim olmamız gerekiyor. Bu konu gerçekten önemli. Çünkü çevrede çok fazla dış etken var. Bizi bir şeyler almaya yönlendiren, bizi sürekli daha iyisi, daha güzeli. Bakın işte işlemcisi değişmiş, şöyle olmuş, böyle olmuş. Bakın şöyle bir güncelleme gelmiş, hadi bunu alın diyecek, dedirtecek bir sürü reklam.
Yapıyorlar.
Bunlara karşı bakış açımızı değiştirmemiz lazım. İnsanları nasıl diyeyim, toplu şekilde kontrol edilmeye çalışılıyoruz aslında. Şirketler tarafından, devletler, ülkeler tarafından. Ya birçok insan aslında belli işte Türkçesi şema olabilir, bilmiyorum. Schema diye geçiyor İngilizce'de. Ya belli böyle şablonlar var. Bu şablonlara oturtulmaya çalışıyoruz aslında. İşte bunun önüne geçebilmemiz lazım. Bunu nasıl yaparız? Okuyarak yaparız. Bunu nasıl yaparız? Farkındalığımızı artırarak yaparız. Bunlara bir şekilde karşı koymamız lazım. Eğer o yönetilen insanlardan olursak maalesef bu sistemin içerisinden kolay kolay çıkamayız. Bakın ben de aynı şekilde yine kendimi şımartmak için bazen ufak tefek şeyler alabiliyorum, edebiliyorum. Ama bu asla ve asla o %80'lik yatırım kısmından olmuyor. Öyle söyleyeyim size. Şimdi tabii hani insan bazen kendini zor tutabiliyor. Çünkü şöyle düşünün mesela, hani net böyle rakam falan vermeyeceğim ama ayda diyelim ki 200-300 bin lira para kazanıyorsunuz. İşte bunun %80'i ne yapıyor? 300 bin lira olduğunu varsayın, 200-240 bin lira falan yapıyor değil mi? 240 bin lirayla yatırım yapıyorsunuz. Bir senede yaklaşık 2 milyona yakın bir para kazanıyorsunuz. 2-2,5 milyona yakın bir para kazanıyorsunuz. İşte market alışverişleriniz tabii ki asla işte market alışverişinden ya da eve yapılan harcamadan kısmıyorum. Onu söyleyeyim. Çünkü eğer onu da yaparsak para kazanmamızın gerçekten hiçbir anlamı kalmıyor. Hani temel ihtiyaç diyebileceğimiz hiçbir şeyden kısmıyorum. Ancak gereksiz harcamalara da çok girişmiyorum. Şu üstümdeki montu muhtemelen çokça kez görmüşsünüzdür. Instagram'da paylaştığım storylerden ya da yine YouTube'da dışarıdayken konuştuğum işte videolardan vesaire. Arkadaşlar benim toplasanız 2-3 tane montum vardır. Neden daha fazla mont almıyorum? Çünkü yani bir önemi yok benim için. Ya da örnek veriyorum, bu üstümdeki tişört. Bu tişört benim 3-5 yıl öncesinde Decathlon'dan almış olduğum bir tişört. Dar geliyor artık, evet, şişmanladım birazcık, yalan yok.
Neden hala bunu giyiyorum? Çünkü başka bir tişört almama gerek yok. En azından evde giymek için. Tamam, son zamanlarda yine birazcık şımarıklık yaptım. Ve gittim kendime Nike'dan bayağı bir tişört aldım. Bayağı bir dediğim de 3-4 tane yani, yine çok fazla değil aslında. Ve bunları da muhtemelen bir 3-4 yıl falan giyeceğim. Eğer yani obeziteye kaymazsa kilom, muhtemelen giymeye devam edeceğim. Ya da örnek veriyorum, nasıl söyleyeyim? Mesela gidip de durduk yere bir tablet almıyorum. Durduk yere bir telefonumu işte en iyisi olsun demiyorum. Ya da örnek veriyorum sürekli gidip işte bir ayakkabı alayım, şunu yapayım, bunu yapayım demiyorum. Yani bir botum var mesela, işte askeriyeden kalma ta. Yani askeri liseden kalma bir botum var. Askeri liseden kalma bir montum var. Çok zorlu kış şartlarında eğer dışarı çıkmam gerekirse onları giyiyorum. Yani dış görünüşüm ya da dış görünüş de değil aslında. Dışarıya etki vermek için işte üstünüze giydiğiniz kıyafetler, ne bileyim taktığınız takılar, kolyeler, küpeler ya da işte bindiğiniz araba, oturduğunuz ev, bunlar gösteriş, sadece gösteriş, hiçbir anlamı yok. Eğer o çok lüks ya da işte bahçeli şöyle böyle evinizin içinde mutlu değilseniz hiçbir anlamı yok. Eğer o çok güzel dediğiniz arabaya bindiğinizde keyif almıyorsanız hiçbir anlamı yok bunun sizin için. Sadece dışarıya bir şeyler göstermek için yaşamış olursunuz. O yüzden bunlardan olabildiğince kaçının. Bakın bu TikTok'tur, Instagram'dır, Twitter'dır. Buralarda sürekli böyle bir dışarıya bir şeyler gösterme. Yani bunun gerçekten hiçbir önemi yok. Öncelikli olarak bunun farkına varmamız gerekiyor. Yani ben gerçekten size çok lüks bir hayat gösterebilirim. Gerçekten yapabilirim bunu. Hani çok zor bir şey değil. Hani bunu lüks hayat yaşadığım için gösteririm demiyorum. Yani giderim bir yerde ne bileyim işte yemek yemek yerine gider bir kahve içerim mesela. Ama lüks bir yerde içerim. Sonra gider bunun fotoğrafını paylaşırım. Sanki o lüks hayatı gerçekten her aşamada yaşıyormuşum gibi. Instagram'daki her fotoğrafımda işte çok güzel kıyafetler giyerim. Ya da işte ne bileyim güzel yerlere giderim, güzel şeyler paylaşırım, cool şeyler paylaşırım. Ama bu sadece dışarıdan nasıl göründüğünüzle alakalı. Ve şu anki sektörde de şöyle bir şey, hani sektör dediğimde sosyal medyadan para kazanma sektöründe şöyle bir şey var. Ne kadar kendinizi diğerlerinden ayrıştırırsanız, farklılaştırırsanız o kadar ilgi çekiyorsunuz. Dolayısıyla ilgi çektikçe takipçiniz artıyor. Etkileşimleriniz artıyor. İnsanlar da zaten hani para kazanma boyutunda ne yapıyorsunuz? İşte reklam alıyorsunuz vesaire. İnsanlar da ona göre para veriyor size. Ne kadar çok etkileşim alıyorsanız, ne kadar çok takipçiniz varsa ona göre bir para veriyorlar. Bakın ben sadece bir çekilişe katıldım. Benim takipçimin Instagram'da işte 10.000'den 100.000 liraya çıkmasının sebebi bir çekiliş. O çekilişe 17.000 TL verdim arkadaşlar. 17.000 lira verdim sadece daha fazla insana ulaşabilmek için.
Burada benim yaptığım şeyi birazcık daha göz ardı edelim. Bir kenara bırakalım, onu konuşuruz sonra isterseniz. Birileri benim takipçimi artırabilmek için 17.000 lira kazanıyor. Yani ben sadece birileri o kitleyi yönlendirmekten falan bahsettim ya az önce. O kitleyi bana yönlendirmek için kazandığı paraya bakın. Ve bunu yani tek bir tıkla yapıyor. Tek bir postla yapıyor. Yani neler yapıldığını görüyorsunuz. Neyse, konudan çok şey yapmayayım. Sapmayayım. Şundan bahsediyorum. Zor bir şey gerçekten. Yani ben isterim mesela güzel bir arabaya binmek ya da güzel bir ev sahibi olmak. Ben şu anda kirada oturuyorum. Kirada oturmamın da bir sebebi var. Mesela size onu da anlatayım hadi. Yani neler yapılmalı bence. Ben neler yapıyorum. Bundan hani bir ders çıkartırsınız belki. Ya da eğer ya Furkan şunu şöyle öyle değil de böyle yapsan daha mantıklı olabilirdi diyebileceğiniz bir şey varsa ben bunlara da açayım arkadaşlar. Bu YouTube'da maalesef sadece ben size bir şeyler anlatıyorum. Ben size bir şeyler katmak için uğraşıyormuşum gibi oluyor ama ben her zaman yapıcı yorumlara açığım, bilginiz olsun. Mesela ev olayında şöyle bir şey yaptık. Yakın zamanda yine anlatmıştım bir arkadaşıma. Yaklaşık işte şu anda gezindiğim sitede oturuyorum zaten. Yaklaşık 600 bin liraya bir ev buldum. Bu kredilerin düşük olduğu zamanlar devletin, bankaların insanlara düşük faizle kredi verip bir şekilde günü kurtarmaya çalıştığı zamanlardan 600 bin lira bir ev buldum. 2+1. Ve şunu söyleyeyim. Şu anda 3+1 bir evde oturuyorum ve yaklaşık 3000 lira gibi bir kira veriyorum. Hadi onları da söyleyeyim, çok sıkıntı olmaz. Arkadaşlar, eğer ben 600 bin lira o evi almış olsaydım cebimde hiçbir param kalmayacaktı o zamanlar. Ve yani yaptığım iş parayla para kazandığım bir iş. Ticaret yapıyorum. Mal almadan mal satamazsın, para kazanamazsın. Mal almak için de paranın olması lazım. Bunu düşündüğümüz zaman para gerekiyor yani. Onun dışında borsadır vesairedir. Bunlar tabii ki direkt nakit para lazım. Ben şunu düşündüm. Bir yıllık kiramı peşin ödeyeyim. Düşüreyim kiramı. Yaklaşık 2500 liraya düşürdüm 3000 liradan. Falan filan işte neyse. Aidatıyla birlikte yine 3000 liraya geliyor. Neyse. Arkadaşlar, oraya o 600 bin lirayı vermek yerine o 600 bin liranın da tabii ki hepsini riske atmadan bir şekilde bir şeyler yapmam lazım. Dedim ki ben bunun yarısıyla borsada bir hisse alsam evi almak yerine, ya arkadaş 300 bin liranın yani %10 yapmak çok zor bir şey değil. Ya tabii ki bilmeyen için çok kolay da bir şey değil. Ama ben hani 3 yılı aşkın süredir Amazon'dan daha geçmişe de yani çok uzak bir geçmişi yok, Amazon'la arasında çok büyük bir fark yok ama Amazon'dan daha önce benim için borsa hikayemin başlaması.
Dedim ki ya 300 bin lirayı hani 600'lü yarıya böldük. 300'ü borsaya, 300'ü cebimde cash kalacak. Dedim ki ya bu 300 bin lirayla %10 yapmak çok zor bir şey olmasa gerek dedim. Ben hani %10 yapsam zaten bir yıllık kiram, bir yıl. Bir yıl çok uzun bir süre. Bir yıllık kiramı zaten çıkartırım dedim. Ve o parayla da borsaya giriş yaptım. Sonrasında yaklaşık 10-15 günde falan %10 yaptım. %10 yaptım. Sonra dedim ki bu daha gider. Ben bunu tutayım. Öyle bir şey demedim tabii ki. Amacım neydi? 30 bin lira yapmak, %10 yapmak. Ondan sonrasında hisseyi sattım. 30 bin liramı koydum cebime. Sonrasında yoluma devam ettim tekrar. Tabii ki başka şeylerde, hisselerde aldık sattık falan ama neyse. Bakın ben 600 bin lirayı bir eve gömmek ve diğer yapabileceğim, karşıma çıkabilecek fırsatları değerlendirememek yerine bu hamleyi yaparak aslında hayatımı bir noktada değiştirmiş oldum. Çünkü sonrasında o 600 bin lirayla çok başka işler yaparak çok daha güzel paralar kazanabileceğimiz bir iş sahibi olduk. Şu anda çok iyi gitmese de Mısır Çarşısı'nı bilenler vardır zaten. Neyse. Bu şekilde bir hamle yaptım. Mesela bu sizin için mantıklı mı? Hadi size soruyorum YouTube'da. Madem <laughs> yorumlar çok etkili. Gerçekten yazdığınız cevaplara da kendi fikrimi şey yapacağım, cevap vereceğim yani yorumlara. Zaten çok fazla yorum olmuyor. Cevap vermek sıkıntı olmuyor. Yani bir yazın bakalım sizce mantıklı bir hareket mi yapmışım? Ha tabii ki risk unsuru vardı. Yani ben %10 kazanamayabilirdim. Hatta %10 zarara geçebilirdim. Bunlar da söz konusu şeyler. Bunlar da ihtimaller dahilinde olan şeyler. Ama ben hani en azından bir yıl kadar bir sürem var ve %10 her halükarda yapabileceğimi düşündüm. Yani borsaya bile koysam, borsa diyorum özür dilerim, dolar bile alsam %10 çok rahat yapabildi zaten. Çok daha fazlasını da yaptı. Ben bunu bildiğim için bu şekilde hareket ettim. Siz olsanız ne yapardınız bu durumda mesela? Ne yapardınız? Yazın bakalım yorumlara. Onun dışında son olarak şunu söylemek istiyorum. Birazcık daha özeti gibi olmuş olacak. Konuşmamın özeti gibi olmuş olacak. Arkadaşlar küçümsemeyin. Kazandığınız parayı küçümsemeyin. Yaptığınız yatırımları, yani abi ben borsaya gireceğim, işte cebimde 1000 lira para var, 100 lira para var. 100 lira evet, komisyonlar vesaire göz önünde bulundurulduğunda ilk işlem yaptığınızda ciddi bir kısmı komisyona gitmiş olacak belki ama örnek veriyorum kenarda biriktirmiş olduğunuz 1000 lira bir para var. Yani bu 1000 lirayla bir şeyler aldığınızda %10 yaptığınızda 100 lira yapacak. Belki sizin için çok büyük bir para olmayabilir. Ama yani bileşik faiz gibi bir şey düşünün. Şimdi 1000 liranın %10'u 100 lira yapıyor değil mi? Ama sonrasında kazanacağınız bir hisseden, yani sonrasında <laughs> gireceğiniz Sonrasında gireceğiniz bir hisseden işte 1000 lirayla değil de 1100 lirayla girmiş olacaksınız. Bunun %10'u ne olmuş olacak? 100 lira değil 110 lira olmuş olacak. Böyle böyle büyüyeceksiniz. Kimse cebinde milyonlarla böyle borsaya başlayıp da çok büyük paralar kazanmaya başlamıyor. Sonuçta herkes küçük başlıyor. Şunu düşünmeyin bakın arkadaşlar. Ya işte babasının parayla iş yapanlar var, onlar ne olacak? Tamam da arkadaş, o adamın babası sonuçta sıfırdan başladı. Hadi o olmasın, o adamın dedesi sıfırdan başladı. Herkes bir yerlerden başlıyor. O yüzden daha önce de söylemiştim. Üşenmeyin, ertelemeyin, vazgeçmeyin. Bir şekilde kendi özgürlüğünüz için çalışmaya başlayın bir yerlerden. Yatırım yapmak gerçekten güzel bir şey. Evet, şu anda sıkıcı bir hayat yaşıyor olabilirim. Sıkıcı değil aslında benim için ama hani kazancımıza göre böyle herkesin beklediği o hayatı yaşamıyorum. Mesela bir araba aldım dedim. Herkes hani ne aldı acaba, ne aldı acaba diye bir böyle meraka girdi. Yani lüks bir şey mi aldı falan diye. Lüks bir şey almadım. Peugeot 508 aldım yine mesela. Yani insanların benden beklentisi daha yüksek ya da kazanılan paralardan bahsettiğimiz zaman hani bana mesela birisi şunu söylemişti. Milyon dolar ciro yaptığını söylüyorsun ama odan böyle mi? Sen tam bir kolpasın demişti mesela. Yalancısın demişti. Yani birileri para kazandığı zaman eğer bunu gösteriş yapmak için kullanıyorsa o kişiler zaten çok uzun yaşamayacaktır. Çok uzun süreli bu gösterişi yapamayacaktır sizlere diye düşünüyorum. İşleri hani şansa dayalı yaver gitmezse. Bir bakın yani insanların hayatını gerçekten başarılı olan, hani bir yerlerden milli piyango çıkmış adama gidip de başarılı demezsin değil mi? Ama o parayı hani sıfırdan kazanan insanlar, bir işle kazanmış olan insanlar başarılı insanlardır. Çok güzel bir kedi var. Zıplayıp duruyor. Yani bu başarılı insanların hayatlarına bir bakın. İşte hep aynı örnekler. Bill Gates, işte Elon Musk, Warren Buffett. Bu insanlara bir bakın bakalım nasıl hayatlar yaşıyorlar. Yani bizim gençlerimizde şöyle bir şey var. İşte bir 200-300 lira bulduğu anda gidip bir F30 BMW çekiyorlar altlarına. İşte ne bileyim geziniyorlar ediyorlar falan filan. Ya bu çok uzun süreli bir şey değil yani. O yüzden yatırım odaklı bir hayat yaşamak bence benim için güzel, mantıklı. Bence sizin için de öyle olmalı.
Evet. Kısaca kendimi en azından yatırım modelinde bir yatırım odaklı bir hayat yaşama konusunda sizlere anlatmak istediklerimi güzel bir şekilde ifade edebildim diye düşünüyorum. Umarım kimseyi kıracak bir şey söylememişimdir. Gelirinizin düşük olması kötü bir şey değil. Maalesef ekonomik olarak çok rahat, refah içerisinde yaşamıyoruz. Ülkemizin durumu çok iyi değil maalesef bu konuda. Umarım her şey bizim için, ülkemiz için çok daha iyi olur. Ama ülkemiz için iyi olmasından ziyade siz kendi hayatlarınızı düşünün. Ahlaksızlık yapmadan, kimseye zarar vermeden, kötülük yapmadan güzel bir şekilde işinizi kurup paranızı kazanmaya bakın. Zaten herkes bireysel olarak güzel işler yaparak güzel paralar kazanmaya başladığında otomatik olarak ülkemiz için de her şey güzel olacak. Dediğim gibi kimseye zarar vermeden, ahlaksızlığa başvurmadan eğer yaparsanız bu kazancı herkes için iyi olacaktır. Mesela çok para kazanıyorsunuz. Vergiyi kaçırmak için uğraşmayın. Zaten kazandığınızın üzerinden bir şeyler ödemeniz gerekiyor. Yani Amazon'la alakalı bana çok geliyor. Vergi sorunu, vergi problemini nasıl aşacağız? Vergi sorunu çıkarsa ne yapacağız? Arkadaş sürekli bir sorun problemmiş gibi düşünülüyor. Böyle bir şey yok. Yani para kazanıyorsan bunun karşılığını devletine vermek zorundasın. Ya da vermen gereken ülke neresiyse oraya vermek zorundasın. Bunları böyle düşünmeyin. Yani okyanusu geçip derede boğulmayın. Bunlar sıkıntılı işler. O yüzden ne yapıyorsanız yapın. İşinizi kurallara uygun yapın. Bir sıçrarsınız, iki sıçrarsanız, üçüncüde illa vergiden falan bahsetmiyorum bu arada. Üçüncüde derler ki bu adam iyi iş yapmıyor. Adınız çıkar, bir daha da iş falan yapamazsınız. Bu şekilde. Umarım sizler için faydalı bir şeyler olmuştur. Özellikle gençler adına, zaten yaşı benden büyük olan, hayatta benden daha tecrübeli olanlar yatırımın önemini daha iyi kavramıştır diye düşünüyorum. Özellikle gençlere bir faydam olmuşsa ne mutlu bana. Arkadaşlar bu videoyu beğenmeyi unutmayın. Beğenin ki, yani beğendiyseniz beğenin ki, beğenmediyseniz de yorumlara neyini beğenmediğinizi yazın ki düzeltelim. Daha iyi bir şey olsun sizin adınıza. Bunlardan kazandığım parayı da zaten YouTube'dan kazandığım parayla kedilere, köpeklere mama, barınak vesaire aldığımızı, ettiğimizi biliyorsunuzdur diye tahmin ediyorum artık. O yüzden bu videoyu beğenmeyi unutmayın. Kendinize çok çok iyi bakın. Bay bay.